Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle asansörde kalma part 1 çekeceğiz. Ben bir arkadaşımla çekmiştim, şu an konuşmadım bir arkadaşımla. Biraz zevksiz olmuştu ama ilk videosu gerçekten eğlenceliydi. Bizimki farklı bir konsept. Elimde 4 tane kart var, şöyle gösterebilecek miyim? Evet, görünüyor inşallah. Elimde 4 tane kart var ve konuk oyuncularımız var. Eymen gel kanka. Eymen var. Kameraya salla. <laughs> Yemek yiyor. Abdullah var. Kuduran Abdullah. Kudurmayacağını söz verdi bu sefer, inşallah kudurmaz. Elimde 4 tane kart var. Taş kağıt makas yapın, aranızdan biri seçecek kartları. Abla şımarma kanka. Haydi. Arkadaşlar ben videoyu duraklatıyorum. Kazananı belirleyince geleceğim. Arkadaşlar geldi. Kazanan Eymen oldu. Elimde tripod var. Elim ağrıyor. Eymen kanka seç aralarından bir tane.
31 uyu getirir.
İlk sen seçtin, tamam bırak. Haydi bakalım ne çıkacak, söyle bize. Şımarma. Aç. Açıyorum. Açıyorum. Ve şu an güneş var.
C4 çıktı.
Ah, yemin ederim en korkunç binayı seçti. Allah tövbe tövbe. Orada bir sürü yemin ederim şey var abla, şımarma. Çok fena orada asansörde kalıyoruz. Arkadaşlar şimdi C4'e gidip geliyoruz. Videoyu kapatıyorum. Gelince başlatacağım. Sonunda adım gibi bir video çekeceğim. Her zaman PS videoları çekiyordum. Bekliyorum, beşim gelecek. Bir iki ay kalmaz. Babamın arkadaşı alacak Rusya'dan. Bekleyin, Allah belanı. Arkadaşlar kalacağız şimdi. Şurası öküz gibi ışık veriyor ya. Yüzüm belli olmuyor. Ekranı da yansıtamıyoruz. Hemen kanka sen bak ne yapacağız biliyor musun? Tam şöyle yaparken itekleyeceğiz tam şeyi. Ondan sonra tak tak diye kapanmaya başlayacak. Gel.
Ne zaman çıkarız?
Mesela birinci kat. Tam giderken kanka. Birinci kata giderken şöyle bastır geriye doğru, tamam mı?
Sen.
Hadi yap yap yap. Allah belanı arkadaşlar kaldık. Yemin ederim kaldık. Allah belanı versin. Allah kaldık, vallahi kaldık arkadaşlar. Yemin ederim kaldık.
Bekle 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 dur.
Aa, arama arama arama. Konsept arkadaşlar. Yemin ederim bakın. Şöyle tripodla asansörde kaldık. <laughs> Allah çarpsın. Tövbe tövbe. Kaldık, yemin ederim kaldık.
Kanka arıyorum.
Boş ver boş ver, arama, biraz duralım şöyle.
Ne yapacağız burada?
Arkadaşlar kaldık. Bakın hatta şu şey gitti. Yamuk yamuk gösteriyor. Tövbe estağfurullah, gitti vallahi.
Kanka al. Hayır.
Vallahi arkadaşlar kaldık.
Ben çağırıyorum.
Çok fena kaldık. Bekle biraz bekleyelim kanka.
Nasıl yapacağım hiç?
Ne yapacağız biz, bekle.
O zaman asansörü sürüklemek. Yapma.
Orasını soktu. Aha arkadaşlar çalıştı. Evet evet, sonunda çalıştı.
Ah kaldım.
Tekrar yapacağız. <laughs> Çok eğlenceli o.
Ah korktum.
Kankam bekle şimdi. Tekrar bu sefer ikiye doğru giderken bekle. Bu yap yap haydi. Allah belanı arkadaşlar. Yemin ederim arada kaldık. Vallahi arkadaşlar arada kaldık. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Allah belanı vermesin kaldık. Allah. Tripod düşüyordu. Arkadaşlar görüyorsunuz, yemin ederim kaldık.
Bana ver, ben çekeyim seni.
Al kankam çek. Şöyle de çek. Arkadaşlar bakın görüyorsunuz. Bakın tuşlara basılı değil. Şimdi inanmayanlar olabilir. Clickbait diyebilirler.
Bakın basıyorum.
Aha gittik sonunda sonunda.
Hayır.
Tekrar yap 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 yap. Allah belanı. <laughs> Yemin ederim kaldık. Bakın tuşlara basılı durdu. Bakın arkadaşlar.
Kanka arıyorum o zaman.
Arkadaşlar kanala lütfen abone olun. Bak valla kanalda en çılgın şey bu olacak. <laughs> Allah belanı. Kaldık kaldık. Vallahi kaldık ya. Baksanıza arkadaşlar.
Bak sen tripodu niye şöyle tutmuyorsun ki? Bak.
Bak. Sen beni çek o zaman. Sen beni çek.
Tamam hadi ben böyle çekerim seni.
Bekle şöyle. Arkadaşlar görüyorsunuz. Yemin ederim kaldık.
Bakalım
Biraz kameramız kötü. Kusura bakmayın. Biraz garip gösteriyor. Çok parlak gösteriyor.
Sen bırak.
Allah belanı, vallahi kaldık. Ben güvenli arıyorum. Arkadaşlar güvenli arıyoruz. Çalışmadı. Onu.
Oluyor.
Tuşlar çalışmadı. Kankam sen tekrar tekrar yap. Bu şerefi sana veriyorum.
Kanka yeter yeter C3.
Hayır hayır kanka gel gel.
C3'e gidelim.
Gel gel, yok yok, bu en korkunç kankacığım. Bu çat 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 bir kapılar açılıyor kapanıyor. Ama bizim şansımız olmadı.
Ver kanka, ben seni çekeceğim, sen yap.
Kanka yok yok sen yap vallahi kanka.
Sen çek beni çek.
Hadi bak.
Bak.
Yap yap yap. Allah belanı. <laughs> Kaldık. Güvenli ara.
Kanka ona basıp sonra şuraya basacağım onu.
Allah. Allah belanı arkadaşlar kaldık, yeminle kaldık.
Kanka bak beni bana bırak.
Vallahi tuşları çalışmıyor. <laughs> Elim ayağım atı. Arkadaşlar.
Hah, tamam tamam bırak.
Oo çalıştı çalıştı sonunda. Yine durduk. Son bir kere daha yapalım mı? Bu son olsun.
Yok yok yeter.
Gel gel son.
Oh.
<laughs> Ay gel kanka gel son bir kere gel gel son son.
Sen gel tamam.
Kaldı ki Abdullah göz korkusu.
4-5 kere.
Ya öz korkusu biz ona diyelim. Gel son bir kere daha kalacağız. Kanka yok yok ikiye bas iki. Her zaman iki.
Kaldırır mısın sanki?
Vallahi kaldık. Videoda da hatta var. Gel gel gel. Gel biz tekrar kalacağız kanka. Sen gelmiyorsan gelme. Vallahi çok eğlenceli.
Hadi bir dakika.
Haydi son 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 son.
Bekle bekle.
Bekle Abdullah. Tamam sen ne kadar korkuyorsun ya. Haydi kanka gel.
Korkuyorum onu kıyım. Bas. Değiş.
Ya Allah belanı.
Oldu mu?
Oh, yemin ederim bu sefer fena kaldık. Allah belanı. Bu sefer ayvayı yedik. Ayvayı yedik diyelim biz buna. Küfür değil de. Yemin ederim. Allah belanı. Arkadaşlar dang dang diye sesler geliyor. Şu an zile basıyorum. Tek tek çalışan bu. Ya öf. Abdullah yemin ederim kaldık. Git güvenliği çağır. Tuşlar çalışmıyor. Çalışmıyor. Çalışma. Arkadaşlar ışıklar kapandı. Arkadaşlar vallahi arkadaşlar ismim gibi bir şey yaptım. <laughs> İsmim gibi.
Oh.
Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Hepinize güle güle.
10 like, 10 like sonra C3'te kalacağız.
Bay bay. Olarak bir şey daha söylüyorum. Eğer 20 like veya 10 like gelirse arkadaşlar söz veriyorsa A2'de kalacağız. En beteri A3 veya A2. A'lar en metalleri zaten çok hiç önem verilmemiş. Her yer küflü böyle. Oralarda kalacağız. Hepinizi seviyorum. Güle güle. Bay.